Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şarm El Şeyh Barış Zirvesi kapsamında Mısır'a gitti. Cumhurbaşkanı ilk günden yoğun diplomasi trafiği yürüttü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Şarm El Şeyh Uluslararası Havalimanı'nda Mısır Kültür Bakanı, Mısır Gençlik ve Spor Bakanı ile Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi Salih Mutlu Şen ve Büyükelçilik personeli karşıladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Mısır ziyaretinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan eşlik ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, barış için Şarm El Şeyh Zirvesi vesilesiyle bulunduğu Mısır'da Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la bir araya geldi. İkili görüşmede bölgesel ve küresel sorunları ele aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir diğer görüşmesi ise Birleşik Arap Krallıkları Bakanı Keir Starmer oldu. Cumhurbaşkanı Mısır'da Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Yardımcısı Mansur bin Zeyd Al Nahyan'la da bir görüşme gerçekleştirdi.